Fiat Linea aracımıza Android multimedya uygulaması yaptık. Geri görüş kamerasını bagaj kapağına taktık. Bu araçta bu parça yapışkanlı maalesef. Çok zor çıkan bir ürün. Bizi bayağı zorladı. Kamerayı takmamız için sökmemiz gerekti. Evet, kamerayı hemen bagaj kapağına koyduk. İçeriden geriye taktığımızda araçtan bir parçayı da bize gösteriyor ve kertenes almak için gayet güzel bir uyum oldu. Tampondan bir parça gösterdi burada. Evet, geriden başa çıkıyoruz. Android multimedya her şeyle en son sürüm cihazımız. Direksiyon kumandamız falan her şeyimiz çalışıyor. Radyonun menüsü görseli böyle bir şey. Efendim, yine eve gittiğim zaman yine geri vitese takıyorum şöyle bu şekilde. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. İş yerimizde bu uygulamaları montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.